İşte tanıtımımızı izledikten sonra ilk konuğumuza günaydın demenin zamanı. Sevgili Barış Muslu bir kez daha konuğum oluyor Habertürk ekranında. Günaydın, iyi pazarlar.
Günaydın, iyi pazarlar.
Ee, Yıka Beynini'den bu yana e, o dönemden itibaren bu kitap üzerine e, çalıştığını biliyorum Barış. E, Sağlığına Format At adlı kitapla, kendi fotoğrafıyla kapağında. <laughs> Hemen izleyicilerimizle de yayının başında paylaşmış olalım. Ee, bu kez çok farklı olduğunu bu kitabın, çok şaşıracağımızı iddia ediyor Barış Muslu. Biz de hemen soralım bakalım niye bu kadar çok şaşırıyoruz diye.
Güzel bir soru. Çünkü hiç hayatlarında böyle bir kitap okumadılar. Belli bir sürede okumayacaklarını biliyorum. Ee, içindeki bilgiler ve anlattığı sağlık paradigması açısından dünyada ilk kez bu seviyede e, paylaşılan bilgiler ve özellikle yani yüzde yüze yakın doğru olduğunu bildiğim gerçekten e, paradigma değiştirecek bir bakış açısını bulacaklarını ve aslında neden hasta olduğumuza, neden sağlığımızın bozulduğuna yönelik çok farklı bir e, bilgi yığını ve bakış açısı bulacaklarını biliyorum.
Hı hı.
Yani çok şaşıracaklar. Bunu, bunu görecekler.
Şimdi bunu anlatabilmek aslında güç.
Çok kolay değil.
Çok kolay değil.
Evet.
Bir taraftan e, modern tıp, batı tıbbı elbette teknolojinin de yardımıyla o da ilerliyor. Değişik hastalıklarda belli noktalara geldi. Araştırmaları elbette devam ediyor. Onu asla ve asla reddetmiyoruz. Ama sonuçta özellikle batı tıbbının da tıkandığı bazı noktalar oluyor hastalıklarda. Günümüzde de bu büyük hastalıkların artık çok daha fazla çocuklara, bebeklere kadar indiğini de aslında ne yazık ki görebiliyoruz.
Evet.
Ve e, nüfusla oranlandığında, sadece bizim ülkemiz için değil diğer ülkelerde de oranlandığında da e, giderek artışların da olduğunu ne yazık ki görebiliyoruz istatistiklere baktığımız zaman. Şimdi o yüzden hem bunlardan konuşacağız hem de e, bu hastalıkların aynı, söylediğim gibi kaynaklarından bahsedeceğiz. Biz niye hastalanıyoruz?
Şimdi normalde Batı tıbbı buna biraz farklı bakıyor. İşte çok da araştırmıyor. Nedeni çok girmeye çalışmıyor. Daha çok sonuçları değiştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Genelde genetik diyor, işte beslenme diyor, radyasyon diyor, stres diyor.
Evet.
Ama e, çok fazla böyle e, nedenden ziyade, yani olayın biraz felsefik nedeninden ziyade daha böyle sorunları e, bir şekilde ilaçlarla, işte operasyonla ya da beslenmeyle, yani farklı yöntemlerle çözmeye çalışıyor. Genelde nedenleri çözmekten ziyade hep sonuçlara odaklanıyor.
Hı hı. Yani sen nedeni ortadan kaldırmazsak, ne kadar sonuca odaklanırsak odaklanalım, e, bir boşluk kalırdan mı yola çıkıyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim ya, e, bazen olay şu: hayat boyu bir ilaç kullanmak zorunda kalırsınız bir.
Evet.
İki, e, şöyle söyleyeyim, çoğu hastalık sürekli tekrarlanır.
Hı hı.
Yani mesela bir deri hastalığı Kortizon kremini sürersiniz ama bir ay sonra tekrar geri çıkar.
Bıraktığın anda yeniden olur.
Ya ilaç işte vesaire. Şimdi şöyle bir şey var. Bu arada bu kitap, dönüyorum. Araya bir, e, bir bilgiyle girmek istiyorum. Şöyle bir şey. Pozitif düşünce kitabı değil. İnsanlar karıştırıyorlar. Benim sanki pozitif düşünce ve düşünce gücüyle iyileşmeden bahsettiğimi zannediyorlar.
Hı hı.
Ama asla öyle bir kitap e, değil. Çünkü pozitif olarak kalarak e, hastalığı çok engelleyemeyiz. Sadece belli oranda yararı olur. Ben şunu da söylüyorum. Pollyanna bile çok ciddi bir şekilde hastalanabilir.
Hı hı.
Ne yazık ki yani bunun bir garantisi yok.
Hı hı.
Şimdi daha çok konuştuğumuz konu nedenler. Yani aslında beyin bunlara sebep oluyor diyorum ben. Beynimizin yap, e, doğasında bunlar var. Çünkü beynimiz son bir anda planlanmış bir yapı değil. Çok karışık bir yapı. Bizim hayatımız boyunca hiçbir zaman tam olarak çözemeyeceğimiz bir yapı. İnsanoğlu muhtemelen bunu hiçbir zaman çözemeyecek. Ama aslında e, genelde hastalıklar anlık travmatik şoklarla beraber e, başlıyorlar. Yani bu çok önemli bir paradigma değişikliği.
Yani bir şok yaşıyorsun, onun ardından da bir hastalık mı e, sende vücut?
Şimdi bu biraz şöyle söyleyeyim. Kitapta detayları da bulabilecekler. Burada inanın böyle on beş yirmi dakikada çok kolay açıklayacağım bir olay, olay değil. Biliyorum bir kitap nasıl bunları anlayabilir ya da nasıl bir sağlığımıza bu kadar fayda buluna, e, verebilir diye insanlar düşünüyor olabilirler ama şöyle bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Şoklarda beyin biraz afallıyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle beklenmedik olduğu zaman beynimizin çeşitli kontrol e, merkezleri var. Ve bunlar organlarımızı kontrol ediyorlar.
Hı hı.
Mesela toplantı sırasında mesela diyelim ki bir iş toplantısı, insanların arasında yirmi kişi bir, bir anda patron çağırıyor sizi isminizle, diyor ki Barış diyor sen böyle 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 yapmışsın. O anda beklemiyorsunuz. Mesela örnek verelim.
Hı hı.
Şok. Ka- ne oluyor derken e, özel
Sosyal ortamda çöküntü, sonuçta bu bir çöküntü olabilir o kişi için.
şöyle söyleyeyim, e, lafa bir farklı gireceğim aslında. Şimdi beyin bunu bir söz olarak algılamayabilir. O an özellikle büyük bir travma yarattıysa anlık olarak bakın saniyede, saniyeden bahsediyorum.
Hı hı.
O anda bunu bir yutulamayan bir besin olarak algılama ihtimali var.
Hı hı.
Yani söz olan bir şeye ne oluyor derken de nasıl yutacağım ben bunu deyip sindirim sisteminde o anlık olarak bir karar verme ihtimali var. Bu her bağırıldığında, her kızıldığında olacak diye bahsetmiyorum. Ama özellikle şokların yoğunluğu çok büyüdüğü zaman, büyük böyle hayatımızın travmalarını yaşadığımız zaman ve bunun üzerinden ne yazık ki çabuk geçemediğimiz, böyle yani unutup gitti diyemediğimiz zamanlarda özellikle o şok anı beyindeki kontrol merkezlerinde bir, bir şeyler oluyor.
Hı hı. Zaten kitapta da öyle diyorsun aslında. Yaşadığımız şoklar e, beyin tarafından sindirilemeyen besin gibi algılanır.
Bu, bu bir sadece örnek bak.
Duygu, şöyle bir olay da var. Sadece besini bir örnek olarak veriyorum. Bu testislerde de ya da böbreklerde de, akciğerde de, bütün organların derimizde de bunların hepsi nüfus edebilir. Biz genelde şey deriz ya, en çok bize reaksiyon gösteren organımızı iç organ, yani sindirim sistemi deriz ya.
Hı hı.
Aslında öyle bir şey yok. Hepsi reaksiyon gösteriyorlar.
Hepsi gösterebilir.
Sadece biz onun daha fazla farkına varabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü yani hissedebiliyoruz ama yani bir travmatik şok anı o an beyinde bir kontrol merkezinde böbreğe yönelik bir program başlayabiliyor.
Peki o travmatik şokları eğer kendi içinde ayırmaya kalkarsak, işte sosyal ortamda ya da iş hayatında yaşanılan şok, e, aile ortamında, yakın çevrede yaşanılan şok, bir kaza, bir korku vesaire. Bunların e, sonuçta vücutta denk geldiği, yani bütün organlar etkileniyor, deri dahil dedik ya, e, denk geldiği, daha çok, daha sıklıkla görüldüğü bir takım hastalıklar gibi bir istatistik var mı?
Hı hı. Ee, baktığımız zaman her şey böyle bariz bir istatistik söyleyemem ama mesela ne diyelim, mesela iç organlar çok fazla etkilenenlerden bir tanesi böbrekler. Mesela kilo sorunlarından bahsediyoruz.
Hı hı.
Böbreklerden çok çoğu zaman kaynaklanıyor ve genelde bir birisini kaybetme, terk edilme benzeri travmalarla da ya da e, başlayabiliyor.
Hı hı.
Ödem, vücut ödem tutuyor gibi söyleyeyim.
Evet.
Mesela e, kitapta bir, kitaptan bir örnekten bahsedeyim. Aslında oradan çok iyi anlayabilecekler ne dediğimi. Kitapta diyorum ki e, bir fabrika kapanıyor. Binlerce is, e, is, e, kişi, işçi işsiz kalıyor.
İşsiz kalıyor.
Ve yani bunu böyle bir şokla yaşıyorlar. Hiç beklemiyorlar. Yani ben diyorum ya hep şok çok önemli diye.
Hı hı.
Bazıları bunu e, nasıl olur, bize böyle bir şey yapılamaz diye e, yutulamayan bir besin olarak algılayabilir. Bazıları artık fabrikamızı göremeyeceğiz, oradan ayrı kalacağız diye deride bir e, ayrılık noktası olarak algılayabilir. Yani
Yani kiminde hüzün yaratır, kiminde isyan duygularını kabartır,
bazılarında açlık tehlikesi yaratabilir. Yani ben ne yapacağım, annem, e, aileme, aileme nasıl seviyor?
kaygıya sebep olur.
Bakın şöyle bir şey var. Beyin daha e, kompleks, yani daha karışık olayları çok fiziksel olarak indirgeyip onlara çok biyolojik tepkiler veriyor.
Hı hı.
Yani aynı fabrika kapanması olayı birçok insanda farklı organları etkileyebiliyor. Bazıları da hiç etkilenmiyorlar.
Gamsız diyoruz onlara.
Gamsız diyoruz. Onlar zaten bildiğimiz bir olaydır ya, gamsız adam sonsuza kadar yaşar. yaşar. Yani sağlığı da iyidir. Yani hayatından her şey geçer ama adam gamsızdır. Etkilenmez. Bu da bir, bir e, yol zaten, en güzel yol. Ama ne yazık ki çok öyle değiliz şu anki toplumumuzda. Yani şöyle bir şey var. Burada gerçekten bahsettiğim bu şeydir. Louise Hay diye bir yazar vardır, Amerikalı. Ve bunlardan yıllar öncesinden beri böyle işte duygusal olay, yani duygusal e, duygu, yani duygular diyeyim, sağlık sorunlarına sebep olur der. Ama bahsettiğim böyle bir şey değil. Benim şu anda bu kitapta bahsettiğim konu Avrupa'da doktorların bizzat araştırmalarından çıkan ve çeşitli nedenlerden dolayı biraz bastırılan bir konu. Ve her hastalığın e, aslında beyinde bazı kontrol merkezlerindeki değişikliklerle tetiklendiğiyle ilgili çok ciddi kanıtlar var.
Peki nedenlerine dair, beyinde tetiklendiğine dair, nedenine dair kanıtlar var dedin.
Hı hı. Evet.
Çözüme dair ne var bu kitapta?
Şimdi şöyle bir şey. Tabii çözüme dair çözüm çok daha önemli tabii ki. Şöyle e, çözümün başlangıcı beynin nerede takıldığını bulabilmeye çalışmak. Yani şöyle bir olay olabilir. Yıllar önce, yirmi sene önce bir olay gerçekleşmiştir. Kişi onu unutmuştur. Farkında bile değildir. E, fazla da öneminin olmadığını düşünüyordur. Ama beyin özellikle o ana takılarak o anlık yarattığı röleyi ya da anlık yarattığı, e, başlattığı sorunu yirmi seneden beri e, çalıştırmaya, uygulamaya devam ediyor olabilir.
Hı hı. Yani bilinçaltında onu bir şekilde e, tuttu, yer etti.
Dönüp ama şey o adam adam yani şöyle söyleyeyim, adam unuttu bile.
yirmi sene bile geçse, biz unutmuş gibi görünsek de
Yani olay umurunda bile değil, aklına bile gelmiyor ama şimdi beyin bilinçaltı onu unutmuyor.
aklına bile gelmiyor.
O olaya dönüp o olay neydi demek çok önemli.
Hı hı.
Yani mesela iyileşmenin başlangıcı benim beni hasta eden anlık şok anı ne zamandığı bulabilmeye çalışmak. Bu da çok bu kitapta anlattığım şekli.
Bunun yöntemini,
Yani her organın niye hastalandığını ve detaylı olarak neler yaşandığını o organda, farklı hastalıkların hangi fazlarda ortaya çıktığı gibi bayağı aslında bilimsel ve çok karışık bir kitapla karşı karşıyalar. Yani öyle bahsettiğimiz olay şöyle değil.
evet,
Karaciğer işte çok öfke ya da böbrekler böyle falan gibi böyle bir sonuç değil. Gerçekten hangi fazlarda neler yaşandığına kadar detaylı bir bilgi var ama dönüp
aslında kişinin kendisiyle, geçmişiyle, yaşadıklarıyla, şoklarıyla yüzleşmesi başlangıçta.
başlangıç o.
Ama e, o yüzleşmenin yöntemini soruyorum ben de şimdi. E, izin isteyerek otuz saniye. Burası hafta sonu etiketine Twitter üzerinden eğer Barış Muslu'ya sorularınız varsa lütfen siz de e, benimle paylaşın. Kendisine sormaya çalışacağım hemen şimdi deyip tekrar dönüyorum. İşte orada yöntemler ne? Ya bu o kadar kolay bir şey değil ki, hani unuttuk geçtik, işte yirmi yıldan bile bahsedebiliyorsun.
Şimdi şöyle,
Belki öncesi, belki de sonrası.
şimdi, şimdi şöyle bir şey var. Asıl sorun analiz. Yani çünkü insanların yaşadığı onlarca, yüzlerce, binlerce travmatik an olabilir. Bunların arasından spesifik olarak gerçekten sorunun beyinde takıldığı yeri bulabilmeye çalışmak, çalışmanın başlanmanın en önemli e, sorunu. Yani onu işte bu kitapta o metodolojiyi anlamaları önemli zaten.
Bunu kişi kendi kendine... Hı hı.
Yani detaylı olarak neden ne oldu da onu bulabilmeye çalışmak.
Hı hı.
Bunu bulduk diyelim, değil mi?
Daha sonra zaten diyorum ya ben bu kitabı yazmak üzere ben yıllardır uğraşıyorum diye.
Hı hı.
Zaten önceki yazdığım Yıka Beyni ve Beyne Format At kitapları bu travmatik anları temizlemeye yönelikti.
Beynine format at.
O kitaplarda o yöntemler detaylıca vardı.
Hı hı.
Özellikle Beyne Format At'ta, bu kitapta da var. Hatta bu kitapta en son haliyle var. Biraz daha kısa, daha öz, daha özet.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Onu ne yapıyoruz dersen, yani orada gerçekten kişinin yani o ana döndürülüp, burada bir hipnoz, trans vesaire falan bir, öyle bir olay yok.
Hı hı hı.
Ben, benim yaptığım, benim ve doktor ekibimin yaptığı, ki ben çok daha az yapıyorum bunu artık. Yani gözlerini kapatıp gerçekten o anı yaşa, yaşayarak, o çaresizliği hissederek, genelde e, bunu insanın kendisi yapması biraz daha zor, onu itiraf ediyorum. Çünkü orada bir konsantrasyon, bir yönlendirme gerekiyor olabilir ama o anda yaşanılan çaresizlik, neye çözüm bulamadığının farkına varılıp belirli göz hareketleri ve belirli dokunuşlarla çok ciddi bir e, duygu hezeyanı, bir çıkarımı, boşa e, deşarj yaşayarak o olaydaki bütün duygunun beyninden atılması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bunu, o duyguyu yaşayıp özellikle ağlayarak, fena felaket bir, yani büyük bir şoksa zaten bu, o kişi gözlerini kapatıp orada olduğunu hissettiği zaman ciddi bir ağlama da geliyor zaten.
Hı hı.
O ağlama yaşandığı o belirli hareketler, göz hareketleri ve dokunma, o ne, nörolojik deşarj yapıldığı zaman beyindeki bu soruna sebep olan duygu yükü kalkmış oluyor ve beyin,
Bundan emin miyiz onun yok olduğundan?
bununla ilgili çok çok ciddi kanıtlar var. Yani hem zaten psikolojik e, sorunlar da kalkıyor.
Hı hı.
Yani fobiler gidiyor, önemli e, önemli bariz sorunlar hemen ertesi gün bile yok oluyor.
Hı hı.
E, yani örnek vereyim, kitapta paylaşıyorum bunu. Birisinin sıvıyla ilgili bir yüzme travmasını çözüyorsun. Ertesi gün tansiyonu normale dönüyor. Yüksek tansiyon hastası birisinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani yapılan hiçbir tıbbi bir müdahale değil. Ama yani neden yüksek tansiyonda sıvı travması temizleniyor? Kitapta bulacakları bilgi bu zaten.
Evet.
Ya da neden bir deri hastalığında özellikle dış deri, epidermis denilen dış deride egzemadan ya da e, ne diyelim bir sedef vesaire, neden bunlarda e, ayrılık travmaları geçiriliyor, detayları burada burada bulacaklar.
Hı hı. Sedef.
Yani burada mesela karaciğerde ne, hangi dokularda ne oluyor, onlar neden etkileniyor vesaire.
Hı hı.
Aslında bak burada
Aslında şu burada tam e, yeri gelmişken şunu da söylemek lazım. E, bu kitapta bu öneriler, e, hayatınla, şoklarınla yüzleşme ve ondan sonra çözüme kavuşma önerileri asla ve asla uygulanan tedaviyi reddetmek anlamına gelmiyor. Yani bunu özellikle söylememiz lazım.
asla ben bunu bunu altı yer, yani kitabın altı, geçen gün bir röportaj sırasında çok hazır bir röportajı vardı.
Ben çok titizim bu konuda.
Altı yerde belirtmişim.
Yani kitapta asla mevcut tedavilerimizi yarım bırakmayalım.
Hı hı, hı hı.
Bu sadece e, beynimizi de tedavinin yanında almak amacıyla uygulanması gereken, ki çok özünden inandığım bir yöntem. Bazen açık konuşmak gerekir, çoğu zaman hatta ana tedaviden daha hızlı ve daha etkili olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çeşitli konulara göre tabii bütün sorunları bir anda herkesin çözeceğine iddia edemem. O da, o da zaten biraz fazla e, iddialı olur.
Evet. Ee, şimdi şimdi e, izleyicilerimizden sorular da var. Hemen şöyle kısa kısa sorayım. Ee, psikolojik sorunlar bu yöntemle çözülür mü?
Zaten en kolay e, çözülen şeyler.
Çözüleni onlar.
Onlar onları eski kitaplara daha detaylı anlattık.
Evet.
Psikolojik sorunlar zaten çözülüyor. Benim burada söylediğim aslında sağlık sorunları da bu, bu şekilde diyorum.
Şimdi o zaman burada tam altında çizelim. Ee, bazı hastalıklara, mesela genetik hastalıklara yapılabilecek bir şey yok. Genetik kökeni olanlara.
Çok çok bariz genetik olduğu belli olanlar tabii ki, yani bunu her şey
Ya da işte e, kaza vesaire travma sonucu olmuş.
ya ayağı ameliyatlıysa ondan bahsetmiyoruz ama ameliyat ameliyat olmakla ilgili travmaları temizlenebilir tabii ki.
Hı hı.
Bazen o e, çok enteresan şeyler söyleyebilirim sana Duygu. Geçen gün dün anlatıyordum, insanların ilgisini çekti. Yani e, üç beş ay önce bir yetmiş beş yaşında bir teyze geldi.
Hı hı.
Gelirken, bak çok enteresan, gelirken e, iki kişinin bu çok ente, e, kolunda ve böyle yürüyemiyor.
Kolunda.
Bir saat sonra yürüyerek çıktı. Şimdi bu normalde Kemal Sunal nur içinde yatsın, onun filmlerinde olan sanki bir şey hikayesi gibi.
Hı hı.
Yani im- im- imkansız gibi gözüken bir şey ama.
Peki bir izleyicimiz daha günaydın demiş öncelikle. Biz de günaydın diyoruz Arife Çatar ya da Arife Sezer. Ben de babamın ölümünü duyduktan sonra şeker hastası oldum. Ne yapabilirim anlamadım demiş.
Şimdi bak, travmatik şok, işte bunun temizlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, bu yöntemle, bu kitapta var, Sağlığına Format At'ta detaylı bulabilecek kişi zaten hepimiz farkındayız bu arada. Doktorlar da farkında.
Hı hı.
Doktorlar da özellikle kötü olaylardan sonra insanlarda büyük sağlık sorunlarının başladığının farkındalar. Sadece bu sistem içine çok fazla araştırılmıyor. Bunu herkes farkında. Genelde de adı stres.
Evet, stres deyip kapatıyoruz ama bundan nasıl kurtulacağımıza dair bir şey yok.
Yani bir bulut o. Niye, ne oldu? Yani şöyle bir bak, örnek verdim ya, yirmi sene önce bir toplantı sırasında bir, birisi bağırdı diye beyin onu bir, bir yutulamayan bir besin olarak algıladı.
Hı hı.
altı ay sonra kişi sindirim sorunları yaşamaya başladı. Yani öyle belli bir süre alır zaten. Hayatı boyunca yaşadı, doktorlara gitti, dediler ki stresten uzak dur. Ama stresten uzak durduğu zaman olay geçmedi. Sadece azaldı. Şimdi gerçek çözüm beynin nerede takıldığını bulmaya çalışmak.
Hı hı.
Onu bulup da beynin o takıldığı yerden onu aldıktan sonra o Biraz önce bahsettiğimiz kişi gibi o şoku e, temizledikten sonra zaten beyin ne yarattıysa geri alıyor.
Hı hı. Oradaki düğümü çözdükten sonra, değil mi?
Düğümü çok çok güzel söyledim. Bu arada ilk defa bu kelimeyi kullandım. Yani keşke kitapta yazsaydım.
Ben de şimdi bir sonraki kitabın sorarken de aklıma o geliyordu.
Düğümü yani
Bir sonraki kitabın adı olur mu? Düğümü çöz.
yani düğümü çözmek, yani bu gerçekten düğümle, yani beynimizde düğümler var diyelim. Böyle anlık olaylar ama genelde, bak öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani mesela o kişinin ilk o kaybı duyduğu an, şok anı çok önemli.
Evet.
Orada beyin bu kadar zamanda yapıyor bu olayı.
Düğümleni veriyor işte demek ki kalıyor.
Düğüm yani ve biz ona stres diyoruz.
Biz onun farkına varana kadar. Hı hı. Dolayısıyla ayrılıklar, ölüm acısı, e, korkular, hayat boyunca yaşadığımız aslında birçok o travmatik an bir şekilde yer ediyor. Biz bunun farkında değiliz. Hayat devam ediyor. Stresinden kurtul deyip e, onu nasıl yapacağımızı da çok fazla bilmiyoruz belki de yöntem olarak. Ama sonra işte yirmi yıl otuz yıl sonra bile karşımıza bir hastalık olarak çıkabildiğinden, işte o noktada o düğümü nasıl çözebildiğimizden bahsediyor sevgili Barış Muslu. Sağlığına Format At adlı kitapta gerçekten başta da söylediğim gibi anlatması çok güç. Ee, biraz evet evet.
Yani saatlerce burada kalmam lazım ve açıklamam lazım. İnanın ki e, kolay bir kitapla karşı karşıya değilsiniz.
Hı hı.
Tıp e, dünyasına çok farklı beyin açısından e, bakıldığı çok detaylı bir bilimsel bir kitapla karşı karşıyalar.
Tabii Barış Muslu aslında tıp dünyasından bir isim değil.
Değilim. O da tabii ki.
Değil ama e, tıp dünyasından bir ekiple çalışıyor. Yani onu da söylemiş olalım.
Evet, aynen öyle. Bu arada tıp dünyasından çok da e, bize gelen insanlar da var kendi sorunlarıyla ilgili.
Bir.
Bu arada ben <laughs> kitabı yazmamdaki amaçlarından bir tanesi de yani doktorlarımızın da bu konuyu biraz okuyup yaptığı araştırmaları, yani özellikle Türkiye'de yani biraz daha e, beyin tarafından bakmalarını bir sisteminde de bir belki naçizane birazcık bir katkım olabilirse bu kitapla, çünkü gerçekten detaylı bilimsel analizi var çoğu konunun.
Hı hı. Hı hı.
E, öyle bir şeyin beklentim var. Yani bu beni hayatımdaki en büyük başarı olur diye düşünüyorum.
Peki.
Eğer tıp dünyasını biraz daha beyin eksenine çekebilirsek.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum tekrar bu yeni e, eski kitabıma da çok güzel bir sohbet etmiştik. E,
Estağfurullah, ne demek. Ee, biz sadece anlatıyoruz, aktarmaya gayret ediyoruz. Elbette herkes e, bir şekilde alabileceğini alacak hem bu sohbetten hem de o kitaplardan. Tekrar teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ediyorum.
Bol, bol şans diliyorum. Sağlığına format at dedi Barış Muslu. Şimdi kısacık bir ara vereceğiz. Ondan sonra da sporun ve belki de memleketin gündemi için Adnan Aybaba'yı konuk edeceğiz.
Galatasaray Mancini ile yolları ayıracak mı? Türkiye Kupası finalinin kazananı kim olur? Hangi takım şampiyonluğa daha yakın? Futbola dair ne varsa tüm merak